Beyyine suresi Amme cüz'ünde yani azber olarak en zor surelerinden birisidir. Yani Beyyine suresi, sonra Mutaffifin suresi, Amme cüz'ünde en zor suralar ezber olarak bu suralardır. O sebeple biz nasıl ezberleyeceğiz? Herhangi bir surada nasıl ezberleyeceğiz? Şöyle yapmak gerekiyor. Ezberlemek istedik zaman ilk şey yapmak gerekiyor. Bu surayı meali okuması gerekiyor. Bu çok etkiliyor. Sonra meal okuduktan sonra bu sureyi iyi bir hocadan dinlemesi gerekiyor. Yani sonra abdestli olması lazım. Yani uygun zamanda olması lazım ezber için. Bizim tercihimiz sabah namazından sonra. O da o vakitte zihnimiz daha açık oluyor. O sebeple yani kafamız meşgul olmuyor. Hem de yer önemli. Yani gürültü olmaması lazım. Tabii ki cep telefon da uzak olması lazım. Çünkü cep telefon varsa da ezber çok zor oluyor. Şimdi nasıl ezberleyeceğiz? Kelime kelime olabilir ya da cümle cümle olabilir. Yani gücünüze göre. Bazı insanlar soru soruyorlar. Çocuklarımız ezberi ne zaman başlıyor? Biz de diyoruz çocuklar 3 yaşında Kur'an-ı Kerim ezberlemeye başlayabilir. 3 yaşında. Bir kelime de iki kelime gücüne göre. Yani mesela bugün Bismillahi ezberletiyoruz. İkinci günde Ar-Rahmanirrahim, yani Bismillahirrahmanirrahim iki gün içinde ezberletebiliriz. Tabii ki çocuk duruma göre, çocuk hafızasına göre. Çünkü hafızalar farklı farklı oluyor. Çocuklar tabii ki 7 yaşında 10 yaşı arasında bu altın yaş yani çocuklar için. Çünkü çok hafızlar 10 yaşında hafız oldular. Büyük hafızlar çoğunluğu 10 yaşında Kur'an-ı Kerim hafız oldu. Bazıları da 13 ama genel olarak büyük hafızlar genel olarak 10 yaşında ezberliyorlar. 7 10 arası da ezberliyorlar. O sebeple biz tavsiye ediyoruz çocuklar ezberlemek için Kur'an-ı Kerim'i ne zaman başlıyorlar? 7 yaşında bu altın ama 3 yaşında başlayabilir. 3'de, 4'te, 5'te, 6'da başlayabilir ama o 7 yaşında da çok önemli. Tabii ki çocuklar Kur'an-ı Kerim ezberlemeden önce Arapça harfiyle okuması daha iyidir. Yani öğrenmesi çok önemli. Yani harfler Arapça okumayı, Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenirse daha iyi olur çünkü daha kolaylaştırıyor. Şimdi nasıl ezberleyeceğiz? Kelime kelime ezberleyeceğiz. Ya da biz büyükler için de şöyle diyoruz. Mesela lem yekun ezberleyeceğiz. Sonra ellezine Biz ayet ayet ezberlemeyeceğiz. Biz satır satır ezberleyeceğiz. Yani bu da şey var, zaman var. Yani mesela sen Kur'an-ı Kerim ezberlemek istediğin zaman en fazla 45 dakika ezber için. Yani ezberlemek için sadece 45 dakika. Neden? Çünkü bütün insanlar hafızaları var, miktarı var. Bazı insanlar Allah Azze ve Celle güçlü bir hafıza verdi. Bazı insanlar orta, bazı insanlar zayıf. Ama nasıl tespit edeceğiz? Yani ben mesela günde kaç ayet ezberleyebilirim? Günde kaç satır ezberleyebilirim? Nasıl tespit edeceğiz? Ben oturacağım, en fazla 45 dakika oturacağım. Kur'an-ı Kerim ezberlemeye çalışacağım. Ne kadar ezberledim? Bir satır ezberlesem o zaman benim gücüm budur. İki satır ezberlesem gücüm budur. Bir sayfa ezberlesem o zaman gücüm budur. İki sayfa ezberlesem o zaman 45 dakika içinde o zaman ben her günde iki sayfa ezberleyebilirim. Tabii ki biz de ne diyoruz? Haftada ezber 5 gün olması lazım. Ama 7 gün içinde tekrar yapması lazım. Yani sadece ezber değil. Çünkü insanlar azbardan sonra çok unutuyorlar. Yani çok insanlar unutuyorlar. Bazı insanlar, bir hocamız var, soruyor soruyor. Diyor ki sen kaç cüz ezberliyorsun? Bazı talebeler diyor ki 10 cüz ezberliyorum. O diyor ki sen namaz kılarken kaç cüz ile namaz kılıyorsun? O diyor ki bir cüz. Yani bir cüz ile namazda kullanıyorum, yani okuyorum. O diyor ki o zaman sen bir cüz ezberledin. Neden? Çünkü diğeri de yani sağlam ezberlemedin. O meşhur bir söz var. El ilmu ma dehalte bihil hammam ev ma dehale ma'akel hammam. Yani ilm nedir? Hammama kadar senin yanında gidiyor, giriyor. Yani bu ilm dışarıda bir bırakmıyorsun. Yoksa herkes Kur'an-ı Kerim'de alabilir, okuyabilir. Ama sen aklında ne kadar ilm varsa, yani lavaboya kadar giderken o zaman ilmin miktarı budur. Ama senin ilmin aklında kalan, yani hammama gittiğinde bu ilm senin aklında kalıyor, o zaman senin miktarın budur. O sebeple ezber, sağlam ezberlemek için ne yapmak gerekiyor? Tekrar çok önemli. Yani her gün tekrar etmesi lazım. Her gün tekrar etmesi lazım. Neden? Unutmamak için. Yani çünkü Kur'an-ı Kerim azbar kolay değil. Ama azbar unutmamak daha zor. O sebeple bu tutmak için ne yapmak gerekiyor? Her günde tekrar yapması gerekiyor.